Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle birazcık ufak kardeşlerimizi ilgilendiren ama büyükleri de ilgilendiren böyle masa başına süs olarak yapılabilecek bir video ile karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar beni ilk defa görüyorsunuz ve şu videoya tıkladıysanız şu arkamdaki duvarları, softboxları, kendimize koltukları yaptık, eğlence videoları, balık videoları, bir sürü çeşit videolarımız var. O yüzden kanala gidip diğer videolara bakabilir ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü daha güzel içeriklerimiz gelecek. Bugün yapacağımız şey arkadaşlar, kendimize şöyle böyle bir cam aldım. Yetmezse diye bir tane daha yanına aldım. 6 santim altına, yukarıda 4 santim olacak şekilde şu kadar bir akvaryum yapacağız. Bu akvaryum neden yapacağım? Kendime tam bu köşeye, siz göremiyorsunuz şu an. Oraya bir büyük akvaryum yapacaktım. Fakat şimdi akvaryum yapmayı bilmediğim için ocamı ziyan etmeyeyim. Bari ufaktan yapayım dedim. Hem de dünyanın en küçük akvaryumu diye başlık atıp bu videoyu atayım dedim. Bugün arkadaşlar hem öğrenmek açısından hem de sizlere güzel bir video sunmak açısından dünyanın en küçük akvaryumunu yapacağız. 6 santime 4 santim, yani şu civarlarda bir şey. Ve bu videonun farkındalık yaratması için, farklı diğer videolara göre farklı olması için gidip bunun içine kendi balığımızı kendimiz tutacağız. Bu kadarcık balıklar tutacağız. Bu tür videoların için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir bu kenara, iki bu kenara 6 santimlik bir çizgi çizmemiz gerekiyor ilk önce. 6 santim tam buraya geliyor. Evet. Şurası kesilecek alan. Bir tane tahta aldım. Lazım olacak. Şimdi keseceğimiz alanı geliyoruz. Bir bez lazım. Bezle bastıracağım çünkü. İşte. Gördünüz mü? Direkt üçe bölündü. İşte böyle bir çizgi. Arkadaşlar siz bu işlemleri yaparken eldiven takın. Ben eldivenimi bulamadığım için bezi kullanıyorum. İki yanda tamam. Çok güzel olacak yalnız. Şirin bir şey olacak. İşte bu şekilde. Bunları böyle katlayacağız. Ve olacak. Bunu arkadaşlar normal silikonla yapıştırabilirsiniz. Fakat bu ufacık bir şey olduğu için bence bunu sıcak silikonla yapıştırmalıyız. Ve hem işimiz daha kolay olur, daha çabuk biter. Hem de gayet sağlam olur. Bir de 10 numara oldu yalnız ha. Arkadaşlar şimdi yapıştırmadan önce şöyle zımparamız da bitti. Şimdi güzel gene toplayayım. Sıcak silikonum gelecek. Yapıştıracağız sonra balığa. Arkadaşlar sıcak silikonumuz geldi.
Bir tarafını yapıştırdık. Şimdi evet, bir tarafının kurumasını bekliyoruz. Sonra bu tarafa yapıştıralım. Sonra içerilere yapıştırırız. Çok güzel oluyor. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi bunu yapacağız buraya. Evet, şunu da yapıştıralım. Bunu da yapıştırdık. Altına biraz dolgu yapacağız. İşte bu hataları büyük akvaryumda yapmamam gerekiyor. Çünkü büyük akvaryum patlak verir. Tamamdır. Şimdi düzgün gene kurumaya bırakıyorum. Ondan sonra temizleyeceğiz, süsleyeceğiz. Mini akvaryumumuz. Şöyle pilimizi takalım. Böyle bir ışıklandırma yaptım. Şimdi bunun içine birazcık öyle bunlardan atalım. İçinden seçeyim güzellerini. Bir tane deniz kabuğu atalım mı? Şöyle bir de deniz kabuğu atalım. Tamam, şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Böyle yavaştan suyumuzu eklememiz lazım. Biraz kaldırıyorum o yüzden. Evet. Müthiş oldu. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi. Şimdi sizlerle beraber baby balıklar yakalayacağız. Şu kadarcık. Tam akvaryumumuza göre. Hey, yaklaştır. <laughs> Hey.
Oha! Emre abi kızıl kanat bu. Yok.
Dur bir dakika Sezan.
Sazan mı bu?
Sen tut şeyi bana. <laughs> Baby. Ama bu bizim şeyimiz için çok büyük değil mi sence?
Ama güzel olsun.
Ama gene de kutumuza atalım. Bunu da akvaryumumuza sığdırabilirsek sığdırırız. Şimdi sıradaki balıklarımıza geçelim. Arkadaşlar o balık benim için çok büyük bir balık. Bana daha da ufakları lazım. Daha da minnakları. Bizim akvaryumumuza sığmaz ki. Bizim akvaryumumuz için büyük o. Ben şuraya atayım ya.
Bak çık oraya. Bir daha bas. Bir ayağını ileri at. Tamam, daha gitme. Oradan salla işte ileri. Salla.
Çekiyor musun?
Hı.
<laughs>
İkinci sazanımız.
Ama bunlar akvaryum olmaz da bunları görsellik açısından öteki akvaryuma koyarız.
Yes.
Oğlum daha büyük, daha ufak bir bulamadınız mı?
Dur köşeden çekeyim bir de.
Evet, minnak balıkları yakaladık.
Valla.
Aha. Gel Mert. Dur ben elime alayım öyle göstereyim. Buranın içi bayağı pis çünkü. Göster. Bu yosunlardan da biraz alalım da suyun üstüne de bunlardan atarız. Akvaryumda daha iyi görünür. Şimdi balığımızı da ekleyelim. Minik balıklarımızdan. Bir tane daha atalım. İki tane daha geliyor. Ve 3 tane balığımız oldu. Bence 10 numara oldu. Arkadaşlar sizce nasıl oldu? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Çünkü şu kadarcık bir akvaryumu yapmak kolay olmadı. Özellikle yapıştırması tam 3 kere bozuldu. Bir daha uğraştım. Bir de ufak bir lambamdan bir parça lamba söküp ışıklandırma yaptım. Arkasını kapattım. Böyle bir güzel görüntü oldu. Şöyle bir softbox'lara kapatayım. Çünkü bir parlak olduğu için kamerada daha iyi gözükeceğini düşünüyorum. Evet, şu an softbox'ları kapatınca kamerada daha da iyi gözüktü. Hareket edin lan. Hareket edin. İşte arkadaşlar. Bence 10 numara oldu. Ha bir de ne yapalım biliyor musun?
Bakalım içinden atlayacak mı? Tutabilse.
Zarar vermek istemiyorum. Cama çarpıyorlar. Heh. Arkadaşlar elimle alacağım. Kaçtı.
Oğlum orada durmuyor. Onun içinden zıpla. <laughs>
Bugün yakaladım. Size söz verdim. Ve gittim balık yakalamaya. Ya yok, şimdi hızlı hareket etsem cama çarpıyor. Yakaladık bu sefer.
Çırpınacak şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu çok denemek istemiştim. Aa, sığmadı ki. İşte bunu bunun içinde bakmayı düşünüyorum. Burada hava alamaz. Biz bunu geri salalım. Kamera odakla artık, odakla. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların daha fazlası için bu şekilde daha şirin akvaryumlar yapmamı istiyorsanız ve bunun daha büyüğünü yapmayı planlıyoruz. Bunu 3 günde yaptık. Onu da artık bir haftada yaparız. Daha büyüğünü yapmamı istiyorsanız lütfen videoyu aşağıdan beğenmeyi ve aşağıdan gene kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler değil. Görüşmek üzere. Of.